İsmim Ali İhsan Gökduman. Ankara'da oturuyorum. Ankara'dan ulaştım buraya. Buraya tanışmam internet vasıtasıyla oldu. Ceyhun Hoca'yı tanışmam. Ee, kendim ankilozan spondilit hastasıyım. Yani büyük eklem romatizması rahatsızlığım var. Ben bunu yaklaşık dört sene önce e, bir şeyde Gülhane Tıp Fakültesi'nde, Araştırma Hastanesi'nde bir tedavi süresinde e, anlaşıldı rahatsızlığım. Yaklaşık e, bir senedir buraya devam ediyorum. İkinci seneyi de e, sürdürüyor, sürdürüyorum. Ve şu anda vücudumdaki kasılmalar, gerilmeler, tutulmalar, ileri derecede yatakta o tarafa dönmeler, sağ tarafa dönmelerde sıkıntı olan yerlerimde aşırı derecede bir rahatlamam var. Yaşam kalitem çok yükseldi. İş ortamında çok rahat çalışabiliyorum. E, İş kalitem arttı. İnsanlarla e, diyaloğum arttı çünkü insanlarla e, pek diyalog da kuramıyorduk. Kendimizi dinlemekten insanlarla diyalogumuz zayıf oluyordu. Ama şu anda yaşımı itibariyle altmış yaşında sayılırım ve yaşımın üstünde hissediyorum şu anda kendimi. Burada aldığım tedaviler genelde e, ozon tedavisi alıyoruz ve e, burada bulunan cihazlarla alakalı gelişmelerimiz var. Onları yapıyoruz. Ve tekrar ben buraya dönüş yaptım. E, çünkü buradan memnun kalıyorum. Ben burada kendimi iyi hissediyorum. Bütün çevremdeki arkadaşlara mümkün olduğunca da tavsiye de ediyorum zaten. Yani, ya şu an, şu anda e, ileri derecede bir rahatsızlığınız varsa burada burada başlayıp, Ceyhun Hoca'nın tıp kliniğinde başlayıp ilerisinde kendisine verilecek yönlerle, kendine verilecek tavsiyelere uyup hayatına devam etmesini isteriz. Şu an buradayım. Yani şu anda ben rahatsızlık duymadığım halde e, tekrar tekrar geliyorum. Çünkü ben eski pozisyonuma dönmek istemiyorum. Yani.